Bundan da bir şey yapıyorlar herhalde.
Kırmızı muz var.
Bakın.
Burası da kimchi yatağı.
Küçükleri falan var böyle.
Minik karidesler.
Sıcak suyun içinde karıştırıyorsun.
2.99'muş.
Bana bana yersiniz.
Japonya'da üretilen bir et türü.
Limonlayıp yiyoruz.
Bizim hamsileri almışlar abi, kurutmuşlar.
Sayamayacağım kadar çok çeşit var. Bir çileğe 30 dolar veremem.
Herkese merhaba. Biliyorsunuz Amerika çok çeşitli kültürlerin bir arada yaşadığı bir ülke. O yüzden de neredeyse her millete ait market bulmak mümkün. Bugün de sizi bir Kore marketine getirdik. Şimdi isterseniz girip içeride neler varmış bakalım. Biz buradan neler alıyormuşuz hep birlikte görelim.
Evet, girer girmez hemen manav bölümünden başlayalım. Buranın değişik meyvelerinden şöyle dikenli bir meyve var. İçini açıyorsunuz, sulu, tatlı bir tadı var. Benim oğlum Deniz çok seviyor bunu. O yüzden bundan alacağım. Pound'u 6.99. Rambutan diye geçiyor ismi. Burada değişik değişik meyveler var. Bakın altında hemen onun böyle dikensiz hali olandan var. Leçe. King Strawberry diye geçiyor. İçinde sadece 8 tane var. Fiyatına bakın. 30 dolar. Bundan hiç denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum ya. Bir çileğe 30 dolar veremem yani kesinlikle. Kestaneyi biz İtalyan marketinden alıyoruz ve bayağı pahalıya alıyoruz. Burada normalde 11 dolarmış. 1.99'a düşmüş. Çok ciddi indirim yapılmış. Ben bunu alayım bu hafta. Bence arkadaşlarla bir kestane partisi veririz diye düşünüyorum. Pound'u 1.99'a düşmüş. Gelin size şöyle Çin bamyası göstereyim. Bakın. Bunlar bamyayı bu şekilde tüketiyorlar. Bu bamyadan tüketiyorlar. Tabii bunu küçük küçük kesip soteleyerek yiyorlar. Tadı da öyle kötü değil yani. Hayalinizde belki canlandıramayabilirsiniz ama çok da lezzetli oluyor. Yine burada değişik şeyler de var. Mesela muz çiçeği diye bir şey satılıyor. Hani muzun olur ya çiçeği açan tarafı. Bundan da bir şey yapıyorlar herhalde. 2.49'muş bakın fiyatı. Başka bir şeyin kökü var. Bu lahanavari bir şeyin kökü. Muhtemelen bunlar çok lezzetlidir diye düşünüyorum. Yeşil olan şey neden kötü olsun değil mi? Bir Egeli olarak yeşili çok seviyorum. Bu da Kore hardalı. Hardal yani. Haşlayıp, ekşileyip, limonlayıp yiyoruz. Bundan alıyorum bir tane de. 1.49 fiyatı. Bakın burada şeker kamışı var. 2.99'a satılıyor. Sonra böyle değişik kabaklar var. Bakın böyle bir kabak. Bu da Kore usulü cennet hurması. Hani bizdekilerin böyle yumuşaması ve daha iyi yenmesi beklenir ya. Bunlar sert bir şekilde yeniyor. Ve tadı da gerçekten çok lezzetli. Fiyatı 2.99'muş. Tabii burada gösterdiğimiz bütün fiyatlar Amerika'da olduğumuz için hep yarım kilo fiyatı olacak. O yüzden videonun başında söylemiş olayım. Yine burada Kore armutları var. Çok sert oluyor ama çok lezzetli oluyor. Gerçekten bu Kore marketinde satılan bütün meyveler çok lezzetli oluyor. Mesela dragon meyvesini başka bir markette aldığınızda lezzetsiz olabilir ama buradan aldığınızda bir tık pahalıdır ama kesinlikle lezzetlidir. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Burada da dragon meyvesi var. İçi beyaz olan indirime düşmüş. 2.99. İçi pembe olan da böyle 7 dolar. Ben ikisini de çok sevmiyorum aslında. Sarı olan var, onu seviyorum ama bugün sarı olan olmadığından almıyoruz. Bakın burada ne var? Nohut.
Taze nohut. Hani satılırdı böyle sapıyla satılırdı ya Türkiye'de. Böyle ayıklanmış. 4 dolar. Şurada küçük salatalıklar var. Bunu her yerde buluyoruz zaten. Burada da bayağı uyguna inmiş. 1.49 fiyatı, alıyorum bir tane. Yine şurada çıtır biberler var. Bakın böyle küçük çıtır biberleri her yerde bulmak mümkün değil. Fiyatı 1.88. Alıyorum bunu. Hemen yanında yine bu organik reyonunda kırmızı biberler var. Bizim oranın acı biberlerinden. Böyle 4 dolar bu kadarı. Bakın burada yine pamuk şeker tadında cotton candy grape diye geçiyor zaten. Gerçekten o kadar şekerli ki. Böyle çok tatlı sevenler yiyebilir. Ben çok sevmiyorum. Tabii burası çoğunlukla Kore marketi ama Kore'nin yanında Asya ülkelerine ait birçok ürün de var. Adamların düzenleri falan müthiş. Her şey o kadar nizami ki. Şöyle bir mağazaya baktığınızda zaten düzeni kendiniz görebilirsiniz. Burada aldığımız her şeyi Amerikan marketlerinde bulamıyor değiliz ama gerçekten aldığımız her ürünü kaliteli alıyoruz diyebilirim. Mesela böyle bir roka var, organik. Buradaki rokalar küçük oluyor maalesef, şöyle bebek roka oluyor. Bundan alayım bir tane. Burası lahana cenneti. Lahananın her türünü bulabilirsiniz. Ama bizim kadınların olayı hep şudur. Bundan sarma yapılabiliyor mu? Lahana sarması yapabiliyor muyuz? Ona bakıyoruz. Maalesef bunlardan yapılamıyor. Lahanalık sarmayı nereden aldığımı daha sonraki videolarda göstereyim. Mesela şu lahana, bunların meşhur kimçisi var ya, turşuvari şeyi. Bununla yapıyorlar o lahana. Bakın şunları çoğunlukla çorbalarda tüketiyorlar, yemek yapıyorlar böyle sulu. Bakın bu da Çin karnabaharı. Biraz daha böyle diğerlerine göre gevşek oluyor. Ben bunu kızartmalık kullanıyorum. Fiyatı 1.79. Alıyorum böyle. Şimdi şuradan patlıcan da alacağım. Tabii bu Çin patlıcanları maalesef bizim öyle karnıyarığa falan uygun olmuyor ama kızartmada gideri var. Şöyle küçük olandan alayım. 2.32 şöyle iki tanesi. Birçok bitkinin taze halini bulmak da mümkün. Bakın adaçayı, taze adaçayı satılıyor. Yine kekik, taze kekik. Defne yaprağı var, biberiye var şurada. Fiyatları böyle 2 dolar hepsinin. Çin soğanı diye geçiyor bunlar da. Frank soğanı mı diyorlar? Fasulye, yani bizim fasulyelere benzemiyor ama alıyoruz, yapıyoruz tabii. 2.99 fiyatı. Bakın barbunya var. Bunu da her yerde çok bulamazsınız. Şöyle fiyatı toplam 2.84. Şöyle uzun uzun fasulyeler var. Bakın şöyle. Uzun fasulye. Lazım olduğu zaman ben buradaki sebzelerin hepsinden alıyorum. Şimdi evdeki duruma göre alışveriş yapacağım tabii. Yine mantar mesela. Burası aynı zamanda bir mantar cenneti. Mantarın her türlüsü var. İstiridye mantarından alıyorum. Bu kadar istiridye mantarı 2,5 dolar. Şunlara bakar mısınız? O kadar çok çeşit mantar var ki. Kurusu, yaşı, küçüğü, büyüğü, doğranmışı. Bak mesela şöyle bir mantar var.
Enteresan değil mi? Mesela bundan hiç denemedim ben. Şöyle genel bir göstermiş olayım. Fikriniz olsun. Bezelyeler var. Böyle içsiz sotelik bunlar. Sote yapıyor genelde bunlarla. Yine burada çıtır çıtır biberler var. Bunları da çok seviyorum. Hatta turşu yapıyorum bunlardan. 2.10. Fiyatı da çok uygun. Acı seviyorsanız seversiniz diye düşünüyorum. Yanında da şöyle zerdeçal kökleri var. Hiç görmüş müydünüz bilmiyorum. Ben burada ilk defa gördüm. Hep toz halini biliyorum. Böylesini görmemiştim.
Bakın burada kırmızı muz var. Böyle çürümüş muza <laughs> benziyor ama çürük değil yani, öyle sanmayın. Arada belki çürümüşleri vardır ama genel olarak zaten renkleri böyle. Fiyatı da 1.99'muş. Yine küçük muzlardan var. Uzak doğu işleri. Bu da muz olarak kullanılmıyor. Bunu böyle kızartıp yiyorlar. İlk geldiğimizde muz diye bir yere almıştık bunu. Sonra baktık böyle bir kekremsi tadı var. Muz olmadığını anladık. Yuca dedikleri bir sebze, yani farklı sert bir sebze bu. Bunu nasıl kullanıyorlar çok bildiğimizi söyleyemem. Çünkü hakikaten bizim yemek kültürüne ait bir şey değil bu. Bakın bu da bizim greyfurt'a benziyor. Ama yani greyfurt'un belki 2-3 katı büyüklüğünde diyeyim. Kocaman bir meyve. Şöyle pomelo'ymuş adı. 1.49. Bu da yine o pomelo'nun farklı bir cinsi. Bu da Vietnam mangosuymuş. Güzel süslemişler. Fiyatı da yüksek tabii. 11 dolar yarım kilosu.
Şunları da biliyor musunuz bilmiyorum. Microgreens diye bir şey var. Son zamanlarda çok popüler. Bunlar 3 dolara satılıyor.
Evet, burası da kimchi yatağı. Kore kültürünün herhalde en çok bilinen şeylerinden bir tanesi bu. Bu bir turşu aslında. Bizim turşulara çok da benzemiyor ama güzel, fena bir tadı yok. Şöyle acılı olanları var. Özellikle de probiyotik açısından çok kuvvetli biliyorsunuz. Turşunun her türlüsü öyle. En çok tüketileni de klasik stilde yapılanı, yani sadece lahanayla yapılmış olanı. Onu çok seviyoruz. Bundan bir tane alalım. Fiyatı da 9.49.
Yine bir sürü tofu çeşidi var. Peki hangisini almak lazım? İşte yumuşağı var, keskini var, serti var falan. Ben öncesinde bilmiyordum. Bunların çok sevdiğim bir çorbası var böyle acılı ekşili. Onu yaparken tofu kullanıyorum. Bilmediğim için yumuşağını alıyordum. Fakat daha sonra Koreli bir arkadaşımdan öğrendim ki çorbalar için ekstra firm olan, daha keskin bir aromaya sahip olduğu için çorbalarda bunu kullanıyorlarmış. Ben de bunu kullanıyorum. Fiyatı da ucuz, 2 dolar.
Efendim geldik et bölümüne. Korean barbekü dedikleri, yani Kore mangalı çok meşhurdur. Amerika'nın her yerinde hemen hemen vardır. O yüzden böyle etler de burada hazır halde bulunuyor. Bakın çok ince şekilde dilimlenmiş böyle etler var. Dana eti bu. Libre fiyatı 19 dolarmış. Burada 11 dolarlık bir et var. Bir de kıyma fiyatı size göstereyim. Bunun da yarım kilosu 4 dolarmış. Bu şekilde dana eti var. 16 dolarmış libre fiyatı. Bu da etin güzel yerlerinden bir tanesi. Şöyle kocaman Bunun da yarım kilosu 14 dolarmış. Burada da Wagyu eti var. Bilmeyenler için Wagyu eti nedir onu söyleyeyim. Şimdi bu normalde Japonya'da üretilen bir et türü. Wagyu eti diye biliniyor. Kobe eti olarak da adlandırılıyor. Bu Amerika'da üretilen Wagyu eti. Amerika'daki üretim biçimiyle Japonya'daki üretim biçimi arasında dağlar kadar fark var bu etin. Çünkü Japonya'da hayvana o kadar sevgiyle davranıyorlar ki etin çok böyle yumuşak olmasını sağlıyorlarmış. Hatta akşamları hayvan yere basmasın, bu sayede de yağlar bir yerde toplanmasın diye havaya kaldırıp o şekilde bekletiyorlarmış ki et böyle yayılsın. Belirli zamanlarda özellikle hayvanlara masaj yapıyorlar. Yani ne kadar rahat büyürse, ne kadar rahat yetişirse eti o kadar lezzetleniyor. Yağ oranı bir yerde toplanmıyor, yayılıyor. Zaten bu eti gördüğünüzde yağ nasıl yayılmış onu da anlıyorsunuz. Bakın böyle bir mermer gibi her tarafında öbek öbek yağlar oluşmuş. Normalde klasik etlerde böyle değildir bu. Böyle yağın bir tarafta toplandığını görürsünüz. Bunda etin her bölgesine yayılmış durumda. Wagyu etinin özelliği bu. Amerikan Wagyu'su çok farklı dediğim gibi. O biraz önce anlattığım masajdı, işte hayvanın mutluluğu gibi şeyleri Amerika'daki yetiştiriciler çok düşünmüyor. Hatta içerisine çok fazla antibiyotiktir, böyle zararlı maddelerin de girdiği söyleniyor. Buradaki tattığımız gayet güzel bir et. Diğer biflere göre çok daha lezzetli ama tabii gerçek orijinali nasıldır onu bilmiyoruz. Biraz da fiyatlarını göstereyim. Mesela bunun fiyatı, libre fiyatı 50 dolar. Yani zaten fiyatı da belli ediyor kendisini. Burada 250 gram kadar bir et var. 30 dolar fiyatı var bunun. Lezzet ve kalite olduğu için bu fiyatlarda. Mesela bu da aynı şekilde yine ince ve çok hafif bir et bu. 22.50. Bunun steak olanları, yani kalınca olanları çok daha güzel oluyor ama o da yok satıyor. Ya. Bu kadar pahalı olmasına rağmen insanlar işini bildiğinden demek ki çok tüketiyorlar. O yüzden yok. Burada bulabildiklerimiz bunlar şu anda. Böyle peynirler falan aslında klasik bildiğimiz peynirler. Çok fazla çeşitleri yok ama şurada bir tanesi mesela 9 dolardan 2 dolara düşmüş. Böyle baby mozzarella dedikleri mozzarella peyniri. Bundan alalım. Gezen tavuk yumurtaları. Bunlar da 5.49'dan 4 dolara düşmüş. Bundan da alalım.
Şu rafa bakar mısınız? Sonuna kadar her taraf işte noodles, ramen falan bir sürü şey var sonuna kadar. Bunların hepsini zaten denemek mümkün değil. Bakın kimçili, acılı, vejeteryan olanı, peynirlisi, işte deniz ürünlüsü. Ben bunu çok seviyorum. Bundan alayım bir tane. Eğer deniz ürünü seviyorsanız siz de seversiniz. Ama deniz ürünü sevmiyorsanız pişerken çıkan yosun kokusu sizi rahatsız edebilir. Bakın o kadar çok çeşit var ki hatta bunların hepsi pişmek için değil. Bazıları atıştırmalık olarak da yenilebiliyor. Görürsem göstereyim şimdi. Şunlardan göstereyim, sanırım Türkiye'de bunlardan satılıyor.
Şöyle fiyatı 4 dolar. Kaçlıymış bu? İçinde 5 tane var. Yine böyle kendi kabı içinde olanlar var. Bunlar daha pratik oluyor ama ben çok tercih etmiyorum. Alıp tabakta kullanmak en iyisi. Çünkü bunların içine sıcak su koyunca bu köpük malzeme kanserojen bir etki yaratıyor. Açıkçası gerek yok. Ama tabii burada sürekli hayat arabanın içinde, yolda falan geçtiği için insanlar için pratik oluyor. Bunlardan alıyorlar. Bakın bir sürü çeşit var. Yani sayamayacağım kadar çok çeşit var. Hatta şunlardan da göstereyim size. Bakın. Ya şunlar çok güzel değil mi? 3 dolarmış fiyatı böyle.
Burada da farklı şeylerden yaptıkları noodle diyorlar ya, işte bizde makarna. Mesela bu pirinçten yaptıkları, bunlar da bezelyeden yaptıkları makarna türleri. Çok daha değişik olanları var. Tam buğdaylı olan makarnalar bu şekilde. İşte bu yumurta koyuyorlar içine, sebze koyuyorlar, et koyuyorlar. Farklı ürünler koyup böyle bir çorba tarzı makarna yapıyorlar. Noodle dedikleri zaten artık Türkiye'de de noodle'ı bilmeyen kalmadı. Yine bunlar da Japon usulü noodle'lar. Makarnaya da benzemiyor bu. Sanki dıştan bakınca kürdanın daha incesi gibi öyle bir şeye benziyor.
Burası dondurulmuş ürünlerin olduğu yer. Şu spring roll şeyli buradan alıyorum. Bununla börek inanılmaz lezzetli oluyor. Yani börek diyorum ben. Ama spring roll'da yapıyorum böyle lahanalı, havuçlu falan inanılmaz lezzetli oluyor. Fiyatı 2 dolar. İçinde 25 parça var. Bir tane bundan alıyorum. Bir tane de yine bu buzluktan aldığım bir ürün daha var. Yeşil soğanlı pankek. Of. Ay, dolapları açmayı hiç sevmiyorum. Zaten dışarısı 5 derece, <laughs> dondum. Böyle yeşil soğanlı pankek var. Bunu direkt pişiriyorsunuz. Fiyatı 2.29. Buradan dumplings de alacağım bir tane. Beef and vegetable olan var. Etli ve sebzeli. Fiyatı 11.49. Genelde etli alıyoruz. Açıkçası tavukluyu falan çok sevmiyoruz. Bunu güzelce buharda pişireceğiz. Al sana mis gibi yemek. Bunlar bizim yemeğe salça koyduğumuz gibi her şeye kurutulmuş ürün koyuyorlar. Özellikle de kurutulmuş mantar koyuyorlar. O yüzden bu mantar olayı da bunlarda çok kıymetli. Bakın şöyle 19 dolar. Bunların cipsleri falan da var. Çok da lezzetli. Biraz böyle baharatlandırıyorlar falan. Mantar olduğunu anlamazsınız. Çok lezzetli. Ben çocuklara hatta yediriyorum onlardan da. Böyle var 7.99. İşte mantarın türüne göre, dilimlenmesine göre falan değişiyor. Kurutulmuş kabak mesela bu böyle 5.99. Mesela bunlar da biber yaprağıymış. Kurutulmuş biber yaprağı diyor. Ve yanında yosun deryası var. Bu yosunu çocuklar atıştırmalık olarak, cips olarak da çok tüketiyor. Hatta benim oğluma da alıştırmışlar. O da çok seviyor yosun cipsini. Burada birçok çeşidi var. Biz bunları cips olarak da alıyoruz. Ya da işte sushi falan yapmak için evde de alıyoruz. Japon bir arkadaşımla konuşmuştum. Ona sormuştum nasıl yapıldığını. Ya dedi nasıl yapıldığını biliyorum, sana da anlatırım ama bizim kültürümüzde de evde yapmak yok.
Biz genelde gideriz dışarıda yeriz dedi. Ben dedim ki bizim Türk kadını evde yapar onu kardeşim dedim. O yüzden tarifini öğrendik ve yapmaya başladık. Buradan da şimdi bir sushi için yosun alacağım. Şöyle 50'li var mesela. 10 dolar. Fiyatı da iyi, uyguna düşmüş. Normalde 15 dolar oluyor. Böyle yeşil çaylısı var, sarımsaklısı var, susamlısı var. Ya var da var. Burada bu yosunların organik olanları da var. Ben almıyorum. Neden? Ya yosunun da herhalde organik olmayanı yoktur. Allah'ın denizinden çıkartılmış şey yani, değil mi? Benim oğlum cips olarak bunlardan tüketiyor. Bir pakette bundan alıyorum. 5 dolar. Böyle çıtır çıtır yiyor.
Haçan bunlar da kurutulmuş hamsilerdir. Bakın bizim hamsileri almışlar abi, kurutmuşlar ya. Bunlarla çorba yapıyorlar. Biraz önce Meltem söylemişti ya, her şeyi kurutuyorlar, çorba yapıyorlar. Bunları da öyle kurutup çorba yapıyorlar. Bakın yani sadece böyle büyük, böyle gördüğünüz gibi hamsiler değil. Şu şekilde nasıl kıydılarsa, şunlar da hamsi bu arada, yani balık. Minik minik. Nereden nasıl yetiştiriyorlar, nasıl bunları bu hale getiriyorlar? Orası da enteresan ama bin bir çeşit burada kurutulmuş balık var. Bunlar da kalamar. Bunu da kurutmuşlar. Abi adamlar her şeyi kurutuyor yani. Bunlar da minik minik karidesler. Bunlar da yine aynı şekilde küçük küçük konserve türü karidesler. Fiyatı 14 dolar.
Bunu da seviyorum. Özellikle kışın çok tüketiyorlar. Böyle çeşitli çaylar var. Bunu alıp bundan bir kaşık reçel gibi, marmelat gibi bu. Sıcak suyun içinde karıştırıyorsunuz. Onu çay olarak tüketiyorsunuz. Dibinde kalan taneleri de kaşıklayıp yiyorsunuz. Çok lezzetli. Özellikle kışın çok tüketiyorlar. Bakın greyfurt olanı var. Zencefillisi var. Bunları gördüğünüzde belki reçel gibi gelecektir ama bunların hepsi çay. Özellikle de bu hani citron tea'yi çok tüketiyorlar. Tadını da ben de çok seviyorum. Fiyatı 10.99. Kışın böyle içmesi güzel oluyor. Bir tane bundan alıyorum.
Şimdi konu uzak doğu olunca pirinç zaten her tarafta oluyor biliyorsunuz. Pirincin ana vatanı. Burada da bir sürü pirinç türü var. Yani aklınıza gelip gelemeyecek bir sürü pirinç. Mesela bu tatlı pirinçmiş. Esmer pirinç var, siyah var, farklı türde olanları var, bizimkine benzerleri var. Mesela şu siyah pirinç görüyor musunuz? Bizim çörek otuna benziyor yani baktığınız zaman bu pirinç mi ya dersiniz ama pirinç işte, bunları da bir şeyde kullanıyorlar. 7.99 fiyatı var. Böyle gördüğünüz gibi sushi pirinci. Bunu da sepete atalım.
Hani bizde vardır ya böyle galeta unu falan. Bizdekiler genelde böyle un gibidir, pürüzsüzdür. Buradan ben Panko Flakes'lerden alıyorum. Bu çok güzel oluyor. Esasında bir nevi galeta unu ama sadece daha iri olarak çekilmiş hali. Bunları tavukta, karideste güzelce batırıp kızarttığınızda inanılmaz çıtır oluyor. Denemediyseniz muhakkak denemelisiniz. Fiyatı 2.49. Böyle aromalı falan olanları da var ama ben sadesini seviyorum. Sade alıp kendim aromalandırıyorum.
Ben acı seviyorum, aradığım acıyı bulamıyorum Amerika'da diyorsanız sizin için birebir yerler burası. Bakın bunlar zehir gibi ya. Uzak Doğu'nun o yani en acı biberlerinden Üretilip buralara kadar getiriliyor. Bunlar pul biber. Yani bizim normal klasik alıştığımız biber tadından farklı oluyor birazcık. Böyle çok daha keskin bir acısı oluyor bunun. Ama gerçekten acı seven insanlarsanız bunları da denemenizi öneririm. Ben ara ara deniyorum. Yani acıyı sevdiğim için hoşuma gidenleri de tutuyorum. Mesela şu çok güzel bir acı. Mesela bunu deneyebilirsiniz. Burada da yine uzak doğululara ait salçalar var. Salça demişken size şunu da göstereyim. Böyle yanılıp da almayın diye gösteriyorum aslında. İlk geldiğimizde bunu böyle görünce, yani şu şekilde görünce, hani böyle kahvaltılıklar olur ya ekmeğin üstüne sürüp yemelik. Biz onun gibi bir şey sandık bunu. Aldık ve hayal kırıklığına uğradık. O yüzden siz de alıp aynı şekilde siz de aynı şeyi yaşamayın. Soya fasulyesiyle yaptıkları bir nevi sos bu.
Buraya gelmişken susam yağını buradan alıyorum. Bunların ürünlerini pişirirken maalesef susam yağının dışındakiler olmuyor. Susam yağı alacağım. 15 dolar böyle fiyatı yarım litre. Böyle 10 dolarlık ve 8 dolarlık olanı da var ama Asyalı arkadaşlarım bunu kullandığından bunu alıyorum ve bunu kullanıyorum. Buradan pirinç sirkesi alacağım. Bu organik olanın fiyatı 3.99, organik olmayanın da 3.49. Arasında çok bir fark yok. O yüzden organiği tercih ediyorum. Pirinç sirkesi yine sushi'de bunu kullanıyorum. Esasında biz Amerika'da çok fazla sos tüketmiyoruz ama bu gerçekten lezzetli. Özellikle böyle tavuklara falan inanılmaz yakışıyor. Böyle özellikle acıyı ve sarımsağı seviyorsanız bana bana yersiniz. Bundan alacağım bir tane. Fiyatı 5.99. Böyle 510 gram. Şimdi soya sosu bölümündeyiz. Soya sosuyla da ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Eğer siz de benim gibi her soya sosunu her şeyde kullanabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu mesela dipping sos dedikleri soya sosu. Yani masanın üstüne koyup işte sushi'yi ya da farklı şeyleri batırarak yedikleri sosa masa üstü sos diyorlar. Bununla yemek pişiremiyorsunuz. Bu sadece banmak için, yemek pişirmek için sos için olanlarından kullanmanız gerekiyormuş. Ben her ikisinin de aynı olduğunu düşünmüştüm. Ama sonrasında aynı olmadığını yemek yaptıkça anlayacaksınız. Bunun aroması, rayası çok daha farklı ve güzel oluyor. Yemek için ben Japon usulü olanı alıyorum. Kore olanı var burada, Çin olanı var. Japon olanından alıyorum, bu Kikkoman diye geçiyor. Yemeklere bundan kullanıyorum. Masa üstüne de şunlardan herhangi birisini alıyorum. Mesela sushi ve sashimi için diyor mesela. Şunu alıyorum. Bunun fiyatı 5 dolar. Bunun da fiyatı 6 dolar. Bir tane masa için, bir tane de yemek için soya sosu aldım.
Burada da meyve suları falan var. Ya bu meyve suları açıkçası çok ilgimizi çekmiyor doğrusu. Şimdi böyle gördüğünüzde rengarenk canınız çekebilir. Benim bakış açıma göre biraz deterjanı andırıyor. Ama hani böyle sevenler muhakkak olabilir böyle renk renkli gördüğünde. Şimdi içeriğine baktığınız zaman bir sürü katkı maddeleri görüyorsunuz. Sodyum sülfatlar, onlar bunlar. İçerinde muhakkak daha böyle basit içerikle üretilenleri vardır ama çoğunluğu kanserojen madde olabilecek tarzda kötü içecekler. Ama görüntüleri, ambalajları çok cafcaflı, böyle renkli. İnsanın da hoşuna gidiyor. Melisa bunu renkli renkli görünce illa istedi. Bunu mu aldın Melisacığım? Tamam. Buranın içerisinde de böyle büyük bir balık satış bölümü var. İçeride de bir sürü eleman çalışıyor bu şekilde.
Yani burada her zaman taze balık bulmak mümkün oluyor. Yengeç ayakları 13 dolar. Bunlar canlı bu arada. Bakın hareket ediyorlar. Fiyatı da ne kadarmış? 6 dolarmış. Burada paketli balık ürünleri de var. Mesela bunlar Portekiz'den gelen sardalyalarmış. Bunun yarım kilosu 9 dolarmış. 6.74'müş bu kadarının fiyatı. Şurada yine bizim uskumru dediğimiz balık. Mesela şurada da var yine uskumru balığı. 2.99'muş fiyatı. Yani gayet uygun aslında mesela uskumru. Somon balığı 5 dolarmış. Yine burada midye çeşitleri var. Bizim midyeye en yakın olan midye türü bu. Bunun da fiyatı 5 dolar böyle bir bağı. Böyle turpu da çok sevdiklerinden turşu haline getirmişler. Fiyatı da bu şekilde 6.19'muş. Burası da sebzelerden oluşan turşu bölümü. Birçok sebzenin turşusunu yapmışlar. Yani aslında bizim de hani bildiğimiz şeyler, mesela sarımsağın biz de turşusunu yaparız ama burada bu şekilde görmek enteresan oluyor. Burada biber turşusu var. Bunların kendilerine ait sebzeler var. Onlardan ürettikleri turşular var. Bu da böyle nilüfer dediğimiz çiçeğin aslında köküymüş. Onun da yine turşusunu kurmuşlar bunlar. Bunlar da zencefil turşuları. Biliyorsunuz bunları sushi'nin yanında tüketiyorlar. Çok keskin bir tadı oluyor.
Burada da gene bunların çok sevdiği bu mochi ya da mochi artık ne diyorlarsa ondan var. Nasıl bir şey derseniz açıkçası hamur gibi. Yani tam anlamıyla anlatamayabilirim. Biz daha öncesinde ilk YouTube kanalına başladığımız zaman Amerikan atıştırmalıklarını denettirmiştik Türkiye'deki arkadaşlarımıza ve onların yorumlarını almıştık. Bununla ilgili yorumları o videoda görebilirsiniz. Tam anlamıyla neye benzediğini arkadaşlarım anlatıyorlar. Bunlar tabii çok fazla ekmek falan tüketmediklerinden ne yapıyorlar? Yemeğin içine böyle rice cake dedikleri işte noodle'lar falan onlarla karıştırıyorlar. Bu rice cake'leri falan biz çok tüketmiyoruz. Ama biliyorum ki Türkiye'de çok fazla tüketen, kullanan arkadaşlarım var. Hatta bu videoyu izliyordur eminim ki. Ahu canım arkadaşım böyle Kore kültürünü inanılmaz seviyor. Ne zaman görüntülü arama yapsam kendisi ya rice cake'li bir şey pişiriyor ya noodle'lı bir şey pişiriyor. Sanırsın ki Kore'de büyüyor. Onun gibi birçok kişi de bu Kore etkisinin altında biliyorum. İşte onlar için bu fiyatları çekmek istedim. Şöyle 4.49'muş böyle bir rice cake'in fiyatı. Şu uzunlardan var yine 4.99. 1 kiloymuş. İşte daha küçükleri falan var böyle. Top top olanları var. Bunlar da yine 4.99.
Yumurtalar var burada. Mesela bıldırcın yumurtası 18'li olanı 4.49'muş. Sushi'yi de burada kendileri yapıyorlar. Bu şekilde hazırlayıp şurada tezgahları var. Orada satıyorlar. Mesela şöyle Californian roll var. İçerisinde karides ve avokado var. 8.50 fiyatı. Yine bu da 8.50. Bu da somon balıklısı 10 dolar. Combo olanı var karışık. Bu da 12.99.
Bu bizim bildiğimiz Halley'in Koreli hali. Burada da farklı cipsler var. Mesela bu somon derisinden yapılmış bir cipsmiş. Şöyle patates cipsi var zaten. Bezelyeden yapılmış yine cips var. Bu da ançüezli, yani hamsi balıklı. Bunlar yosunlu. Yine bin bir çeşit çay var burada. Biliyorsunuz zaten Uzak Doğu çayın menbaı. O yüzden de farklı tür çaylar var. En çok tükettikleri biliyorsunuz matcha çayı, yeşil çay ya da ginseng çayını tüketiyorlar. Buradaki yeşil çayları içtiğinizde bizim oradakilerden çok farklı olduğunu anlarsınız. Tatları gerçekten çok keskin oluyor. Burada mısır çayı bile var. Burada hazır çorbalar var. Bunlar yapılıp paketlenmiş ürünler. Böyle deniz ürünleri var. Bu şekilde karidesli, mesela dana etinden ürettikleri bir çorba var. Tabii bunlar sadece et kullanmıyor. İçerisinde de birçok sebzeyi karıştırarak kullanıyorlar. Bunları alıp evinizde ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Böyle hazır çorbalar. Yani bizim en çok severek tükettiklerimiz genellikle böyle acılı, ekşili olanlar. Bunlar da zencefilin çiğnemelik pastilleri. Böyle hastalık zamanlarında ya da kış aylarında koruma amaçlı kullanılabilir. Boğaza, özellikle de nezle, grip gibi şeylerde gayet iyi oluyor. Bir tane alalım bundan.
Bu Kore maskeleri biliyorsunuz böyle çok popüler. Türkiye'de falan da. Burada da çok popüler. Ayak için, yüz için falan. Normalde 1.99'muş ama 99 sente düşmüş. 3 tane de bundan alacağım. Böyle değişik değişik yaparız.
Vallahi sizin de gördüğünüz gibi bir sürü malzeme var. Ucu bucağı yok. Bizim buradan baktıklarımız, gördüklerimiz, aldıklarımız bunlardı. Yaptığımız alışverişin fiyatını da şuraya bırakalım. Bu videodan da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.